Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kıdem tazminatında tavan yükseldi. Kimler kıdem tazminatı alabilir? Hangi durumlar geçerli? İşte detaylar. Milyonlarca çalışanın güvencesi olan kıdem tazminatı, EYT düzenlemesinden yararlanıp emekli olan 1,7 milyon vatandaşın da merak ettiği konuların başında geliyor. Yılbaşı itibarıyla 19.982 lira olarak uygulanan kıdem tazminatı tavanı bu hafta netleşen memur zammıyla yeniden belirlendi. Hem EYT'lilerin hem de çalışanların kıdem tazminatı yükseldi. Kimler kıdem tazminatı alabilir? Doğum yapanlar tazminatını alabilir mi? İşte detaylar. Milyonlarca çalışanın güvencesi olan kıdem tazminatı, EYT düzenlemesinden yararlanıp emekli olan 1,7 milyon vatandaşın da merak ettiği konuların başında geliyor. Brüt ücret üzerinden hesaplanan kıdem tazminatı tutarı, her yıl Ocak ve Temmuz aylarında belirlenen tavandan belirleniyor. Ara zamla asgari ücretlinin kıdem tazminatı tavanı 13.414 liraya çıktı. Kıdem tazminat tavanının en yüksek devlet memuruna bir hizmet yılı için ödenen emeklilik ikramiyesini aşamayacağı yasayla belirlenmiş durumda. Yılbaşı itibarıyla 19.982 lira olarak uygulanan kıdem tazminatı tavanı da bu hafta netleşen memur zammıyla yeniden belirlendi. Emekli olduktan sonra kıdem tazminatı almadan çalışmaya devam edenler ilerleyen dönemde ister işi bıraksın isterse işine son verilsin kıdem tazminatı son alınan brüt ücret üzerinden alacak. Hamilelik ve doğum nedeniyle işten ayrılma, ücret artışında anlaşmazlık nedeniyle istifada tazminat hakkı doğmuyor. Kurum ve sandıklardan toptan ödeme almak amacıyla işten ayrılma kıdem tazminatına hak kazanma hali kabul ediliyor. Evlendiği tarihten itibaren bir yıl içinde sözleşmesini fesheden kadın çalışan kıdemini alabiliyor. Sabah gazetesinden Hazal Ateş, EYT'li ve çalışanların kıdem tazminatına ilişkin merak ettiği bazı soruları şu şekilde yanıtladı. Kıdem tazminatı tavanı netleşti. Memur maaşlarına yapılan zammın ardından milyonlarca çalışanı doğrudan ilgilendiren kıdem tazminatı tavanı 23.490 lira oldu. Memur maaşları %177,55 oranında artarken, bunun üzerine 8.076 lira seyyanen zam yapıldı. Bu seyyanen zam mali hakların belirlenmesinde hesaba dahil edilmediği için emekli ikramiyesi ve kıdem tazminatı tavanı hesabında da yer almayacak.
Kıdem tazminatı tavanı hesabında sadece memur maaş katsayısındaki artış hesaplanacak. Buna göre %17,5 artışla birlikte Ocak-Haziran döneminde 19.983 lira olan kıdem tazminatı tavanı Temmuz ayı itibariyle 23.490 liraya çıkacak. Bu artış brüt ücreti 20.000 liranın üzerinde olan Temmuz ayı itibariyle kıdeme hak kazanan çalışanları doğrudan ilgilendiriyor. Örneğin brüt ücreti 28.000 lira olan ve son iş yerinde 10 yıldır çalışan personel Haziran ayında ayrılsaydı 199.830 bin lira kıdem tazminatı alabilecekti. Aynı personel Temmuz sonu itibariyle işten ayrıldığında 234.900 lira kıdem tazminatı alacak. Kıdem tazminatı tutarını çalışırken artırmak mümkün mü? Fazla mesai, yıllık izin ücreti dahil edilir mi? Ücret dışındaki yan ödemeler de kıdem hesabına dahil ediliyor. Kıdem tazminatında her yıl için ödenecek 30 günlük ücret artırılabilir. Bu ödemelerin dikkate alınması için süreklilik taşıması, kesinlik arz etmesi, işin gereği olarak iş yerinde kullanılmak üzere verilmemesi gerekiyor. Bu yaklaşık 20 başlıkta verilen yardımların dahil edilmesi kıdemi artırıyor. Konut, yemek, eğitim, giyecek, erzak, yakacak, aile, çocuk, sağlık, taşıt ve gıda yardımları, yıpranma, mali sorumluluk, unvan tazminatı, nitelik zammı, teşvik primi, süreklilik arz eden primler kıdem tazminatı hesabına katılır. Kıdem tazminatı ile ilgili 30 günlük sürenin hizmet akitleri veya toplu iş sözleşmeleri ile işçi lehine değiştirilebiliyor. Fazla mesai, yıllık izin ücreti, doğum ve evlenme yardımı, teşvik ikramiyesi gibi süreklilik taşımayan, bir defaya mahsus verilen yardımlar kıdem tazminatına esas ücrete dahil edilmiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.